Şey yapacaktık, kazma. İş çok lan. Oğlum biz bu şekilde ba- baskın yapmaya nasıl gideceğiz? Abi şöyle bir tane koyayım. Şunu al. Ver. Yürü adama. Koş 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 koş. Abi şehir artıyor. Kadınlar ölsün ya. Kadınlar yaşamasın lan. Öl, yok ol, geber. Al. Güle güle kullan abi. Abi kafan güzelmiş, güle güle kullan. Abi kafan harbiden güzel ha. Abi güle güle kullan. Adama bak lan, bu dünyada bir ilk abi. Lan ne iş? Lan buraya meşale mi konur? Puşt. Neyse, oha ağaç büyüdü. Teyzeler, ablalar, yeğenler, siz ölün ya. Deliveri'ye iş açıldı ya.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
De de de. Evet abi, şimdi şunu al. Şunu aldık. Ondan sonracığıma.
Not good enough, eh?
Abi bende ip falan bir bok yok mu ya? Tüyden ip yapılmıyor mu? Şeyden yün yapılmıyor mu? Of abi ne iş? Yoruldum be. Abi bana ip, ip ya da şey ver, ip. İp de versen olur. Lan. Abi şimdi şurada bir daha ev var. Lan tüy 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 tüy. Allah. Sen öleceksin biliyor musun ayı? Oğlum ne oluyor lan? Balıklar karaya vurmuş. Abi zombi ve Creeper'ın buluşması. Onun altına girmiştim ben. Dayı sana yün bulursak getirecek ya. Abi şimdi şş, aha biliyorum lan ben bu işi. Dur abi dur. Şimdi şunu başa al, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Saldırıya gidiyor abi şimdi.
Ama ilk önce ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu şunları bir şuraya koyalım. Kıvır zıvıra ihtiyacımız yok. Şöyle bir koyalım abi. Şunu da koy. Hah, yürü abi. Abi şunları da yiyelim. Zaten hızlı gideceğimizi de sanmıyorum abi. Aha gece oluyor abi. Uyuyalım da. Oha. Oha. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? Hamam partisi mi veriyorsunuz lan? Dayı. Dayı Allah belanı versin ya. Allah Allah. Oha. Odun da ver dayı. Ne koyuyorsun abi? Abi şimdi. Herkes bir yatsın uyusun. Lan. Abi vallahi oyun bozuldu bak. Ah. Ha uyu. Ha uyu uyu uyu. Yat yat yat. Evet abi şimdi. Ee, şimdi abi. Bir dakika arkadaşlar. Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Şimdi. Eh, devam. Evet suyu içemedim oğlum o yüzden. Lan. İç. Ayı. Puşt. Arkadaşlar. Sen ölmedin değil mi? Sen ölemezsin. Ver. Sen ölemezsin, sen yaşayacaksın. Oha, nereye indin lan? Aha adamın tipi mi gelmiş? Lan kafa sandık olmuş bu adamın. Beyler. Beyler adamın kafası yok. Evet adam tamam. Madenci ama adamın kafası yok arkadaşlar. Oğlum adama elmas kürek verdik lan.
Geri geri çıkıyorum ama bok çıkmadı inşallah karşıma. Ha çıkmadı. Tamam abi, evet şimdi. Herif gidiyor. Burayı sildi süpürdü. Bende de taş sürüsü var lan. Ha buldum, bu taş sürüsünü ne yapacağım? Oha. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
It's your gold.
Evsiz misiniz oğlum? Size ben ev yapayım dur. Batsın savaşı, ben savaşı diğer bölüm yaparım. Giderim basarım adamları. Şimdi abi ben size şunun yarısına dönüştür. Alayını şey yapacağım. Ver abi. Ver. Heh. Ver. Şunun yarısını koy. Abi şöyle bayağı bir ev yapacağız. Şu an alayını koyuyorum ama. Evet şimdi sekiz eşitliyoruz arkadaşlar. sekiz, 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 şu da sekiz, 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 sekiz. Oha tam etti lan. Evet şimdi bunları al abi. Koy abi aşağıya. Yürü ev diskiyoruz hadi. Dayı. Mallaşmayın lütfen. Şuraya bir ev kur. Dayı gelin evinize yerleşin. Ondan sonra oraya ev kurduk. Şuraya bir ev kur. Şuradaki odunları bir indir abi. İndir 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 indir. İndir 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 ya yapıştır. İndir. Evet şimdi aldık. Şunu da al. Ne oluyor lan? Oğlum oyundan birden kendi kendine şu an S C'ye basıldı. Lan ne Windows onu ya? Çekil git. Allah Allah. Arkadaşlar ben buralara şehir kuracağım lan. Genişleteceğim. Lan aklımdayken şuraya da bir tane gireyim lan. Zaten ölürsem şuradan başlıyorum. Eşyam falan da gitmiyor. Dal abi dal. Elmas da gir dal. Selamun aleyküm abi, hayırlı işler. Gel. Gel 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 gel. Aha öldürdüler lan. Oğlum ben sizi öldürmez miyim?
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Adamı da hızlandırdık lan. Oğlum ben sizi öldürmez miyim? Oha. Abi aman ha. Ben sizi bir bir öldürmez miyim? Gelin lan dışarıya. Adamsanız gelin oğlum hadi. Çıkışa gel ha. Şununla da bak. Şununla da. Dayı. Bakın ben konuşarak açıklayabiliriz aslında. Buradan çekip gidebilirsin bak. Öl. Aha öldük. Şunu alak oğlum. Elmas her zaman daha karlıdır. Dayı bak gel. Sen ne tipsin lan? Uzaylı mısın oğlum? Başka tip var mı dayı? Dayı ocağınızda. Dayı tip var. Tip geliyor. Aha. Dayı dayı dayı. Ekmek ver. Ocaklara bak. Dayı o neydi kırmızı kırmızı? Gelin dayı. Dayı gel. Bana sökmez gel. Dayı başka var mı? Selamun aleyküm. Gel dayı gel. Amcaoğlu. Dayı dedim, amcaoğlu dedim, sevdim saydım ama. Siz beni... Aha demir çıktı. Dayı şunu bir tane level up yapak. Altı oldu. Dayı. Dayı tırsıyorum. Dayı herif geldi herhalde. Dayı şimdi şuraları kontrol edeceğiz. Gel. Selamun aleyküm emme. Sen şimdi geberiyorsun. Ustam. Ne ördün sen? Usta siz şimdi ne bokuyorsanız yiyin de. Lan! Lan iki dakika gittik diye. Oha canıma bak lan, canım arttı.
Abi şunla direkt size selamun aleyküm demek istiyorum. Ölüyorum abi. Arkadaşlar öldüm, evet. Yürü. Köpek mi var burada? Oha! Lan! Dur bakayım. Oha, uçuruyor abi. Abi bak şimdi kadını uçuracağım. Dur. Kadınlar da işe yarıyor mu bilmiyorum ama. Görüyorsunuz mu bak. Bana mı çekiyor acaba bu kadını lan? Abi. <laughs> At.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Abi at öldü, yok oldu, sonsuzluğa kavuştu. Evet. Biz savaşımıza dönelim. Usta yarım kalan bir hesabımız vardı. Usta, usta gel. Dışarıda halledeceğiz, gel. Gel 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 gel. Yarım kalan hesabımızı da böylece hallettik dayı. Biz şuradan mı girdik abi içeriye? Şuradan gittik. Şuradan gittik, gel. Aşağı bir kontrol etmeyek bile abi, ora manyakmış. Dayı. Kim var kim yok. Dayı. Abi. Oğlum sinir ettiniz lan. Arkadaşlar süre sıkıntısı olmuş. Ee, diğer bölümde burayı savaşacağız. O adamın yaptığı şu zımbırtıyı yapacağız. Evet arkadaşlar, yün falan bulacağız. Her şey arayacağız lan. Keşfe çıkacağız, evet. Burayı ben daha sonra basarım. Kolaymış bunlar. Seti dizerim, elmas seti falan. O zamanlar basarım. Arkadaşlar şu kurtu da bir tane kendimizin kurtu yapalım da. Lazım olur. Kurt.
I serve with
Not good enough, eh?
Gel abi.
pleasure.
Abi. Gelsene lan. Tamam, kurt benim oldu abi. Gel.
Uyuyoruz. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Videolara like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu ne ki? Bu kim lan? Ana adam fırıncı lan. Adam bana ekmek verdi. Bende altı tane ekmek vardı. Abi adam fırıncı. Şu evlere ben bir bakayım. Millet sulalıyor evine. Yün verin de abi. Yün zualayın. Paramı verin bana. Bu bölümde hafif uzun olabilir. Aha ver lan, yemek ver. Dayı sen ne yapıyorsun burada? Dayı. Dayı ne bokun varsa ye. Abi evinize
I get to build it again?
yemek ver. Aha abi kafan yok. Pickaxe mı bitti abi? Abi tesislerimiz çalışıyor. Bir saniye. Köpekçik. Neyse dur. Dayı. Dayı biz sana şunu şuradan verek. Al abi. Abi şimdi diğer diğer şeye git. Elmaları ye. Şimdi lan karılar savaşıyor. Adamlar tavuk öldürüyor lan. Abi sen ne yaptın? Sen yeniydin, dur. Video biraz uzun oldu gibi de arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar şimdi indik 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 indik. Dayı nereye kazıyorsun? Dayı. Dayı kolay gelsin. Saygılar. Demek ki iki madenci olunca daha güzel oluyormuş. Evet. Çık lan çık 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 çık.
Evet. Bu adam şey ister, meş. Meşale istemez lan, istese çıkar. Aa, ben şu eve bakmadım. Yemekleri ver. Hadi yaylan. Paramı verin bana. Para yok. <laughs> Şurada mı ev vardı? Ben buraya ev diktim mi? Dikmedim. Hemen dikelim. Alın size ev. Şunu ver dayı. Verdi. Abi şimdi. Video bayağı uzun oldu.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Abi senden bir tane daha yapsam mı diye düşünüyorum. Yani düşünmüyor da değilim abi. Abi diğer bölümde keşfe çıkacağım.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Al abi. Abi. Hmm.
I get to build it again?
Bir tane bankaya uğrayalım. Ondan sonra videoyu kesin bitiriyorum bu sefer. Hop. Hop. Abi altın ver. İki. Dur abi dur. Dur dur dur.
I
Ben şimdi iyi bir
I get to build it again?
serve with pleasure.
iyi bir pazarlık yapacağım. Dur. Ver şu ikiyi de. Elmas ver bana, elmas. Evet. Şöyle abi altınları şuraya yerleştirdim miydi? Bir. Bir elmas daha buradan verdi. Köpekçik sen ayağa kalk. Köpek sen de bizim ekipten ol, gel. Abi şimdi şurayı bir düzenle. Ondan sonra şunları bir koy. Düzenle. Tamam mı? Tamam abi. Titanyum falan. Arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.